Yakın dövüş için elbise giymeyeceğim. Seni yakaladım.
Seri katil. İki de iki. Saldır.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Gözüm nerelerde senin? Ben buradayım. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geri çekil.
Seni yakaladım.
Durdurulamıyor. İki de iki. Kaplumbağayı bırak. Tamam. Savaş büyüsü beklemedi.
Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil. Takım arkadaşın rakipsiz. İki de iki.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Senin yanında savaşacağım abi.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Altında öndeyiz.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? İşte seni yakaladım.
Düşman katledildi. Saldır!
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır. Ancak infaz.
Efsanevi. Düşman katledildi.
Savaş büyüsü bekle.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Efsanevi. Düşman katledildi.
Ah, sanırım fazla ileri gittim. Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Ha! Ha! Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Seni yakaladım. Ancak infaz.
Efsanevi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Süper şifa. Oyun bozan.
Takımın bir kule yıktı.
Sanırım fazla ileri gittim. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Savaş büyüsü beklemedi.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ancak infaz.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Savaş büyüsü hazır.
İki de iki. Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Takımın bir kule yıktı.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Topla.
Yakaladım.
Efsanevi. Saldır.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Kaplumbağaya saldır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulti hazır değil.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ulti hazır değil.
Kuleniz yıkıldı.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Efsanevi.
İşte seni yakaladım.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Senin yanında savaşacağım abi.
Seri katil.
Sanırım fazla ileri gittim.
İki de iki.
Ulti hazır değil.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Efsanevi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Adım at, tutun ve süzül.
Düşman katledildi.
Alanı darmadağın et.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Lord'a saldır.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Lord'a saldır.
Toplan.
Senin yanında savaşacağım abi. Gözün nerelerde senin?
Düşman katledildi.
Ben buradayım. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Takımın lordu katletti.
Adım at, tutun ve süzül.
Düşman katledildi. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Takım arkadaşı efsanevi.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Abimle ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ulti kullanıma hazır.
Beni görmedin.
Savaş büyüsü hazır.
Sadece uçan minik bir kuşum ben. İşte seni yakaladım.
Efsanevi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Süper hasar. Süper şifa.
Buraya kadar.
Yalnız kuşatma.
Düşmemeli.
Takımın bir kule yıktı.
İyi oyundu.
Anlık infaz. Anlık infaz.